Deneyimizi bize anlatır mısınız efendim?
Anlatayım. Bakın, balonumuz bir de su dolu, bir de hava dolu balonumuz var. Birine alıyoruz. Çakmağı yakıyoruz. Tutuyoruz. Sonra da patlıyor. Sonra su dolu balonumuzu alıyoruz. Kibrit yakıyoruz. Tutuyoruz. Patlamıyor. Sebebini söyleyeyim.
Deneyelim bakalım. Sebebini söyleyin. Evet, buyurun.
Sebebi şu. Çünkü hava bunun içinde hava olmadığı için, su olmadığı için yakıyor. Hava dolu balonu yakıyor, patlatıyor. Sonra buna tuttuğumuz zaman da suyu ısıtıyor, patlamıyor.
Deneyelim bakalım. Gerçekten sizin söylediğiniz gibi olacak mı? Evet, başlayalım.
Önce su doluyu.
Tamam.
Allah. Ne önce bunu, önce bunu.
Tamam.
Allah.
Evet, patladı hava dolu olan.
<laughs> Anne şimdi bunu da böyle tutacaksın.
Sen tut Kerem. Aa, gerçekten de patlamadı. Kerem'in söylediği gibi ısıtıyor herhalde.
<laughs> Allah.
Bu deney için sana teşekkür ediyoruz Keremcim.
Atayım mı? Atayım mı? Allah. <laughs>